Selam, kot pantolondan çanta yapımı videoma hoş geldiniz. Bu pantolondan az önce gösterdiğim gibi bir çanta yapacağım. Bunun için iki bacağı da cep kısımlarına dikkat ederek kesiyorum. Çünkü daha sonra bu cep kısımlarını kullanacağım. İki bacağı da kestikten sonra pantolonumun bacağını dikiş yerinden ikiye ayırıyorum. Ayırdığım bacağı boyundan ikiye katlıyorum. Pantolonumda desen olduğu için ben desene dikkat ederek keseceğim. Boyu 30 santim, eni de 25 santim olacak. Ölçüleri yine ben açıklama kısmına yazarım. Böyle ikiye ayırıyorum ve ön ve arka parçam hazır olmuş oluyor. Çanta biraz oval olduğu için üst ve alt kısımlarına ovallik veriyorum. Siz bunu yuvarlak bir şey koyarak da yapabilirsiniz. Ben göz kararı yaptım. Elim alışkın olduğu için diğer parçanın üstüne koyarak aynı ovalliği buna da vermiş olacağım. Eni 10 santim, boyu 27 santim olan iki tane parça kesiyorum. Pantolonun paça kısmından kesmeye dikkat edin. Çünkü bu bizim daha sonra işimize yarayacak. Şimdi eni 11 santim, boyu 44 santim olan bir parça kesiyorum. Bu parçaya fermuarı takacağım için boyundan ikiye ayırıyorum. Çantanın sapı için pantolonumun belinden yararlanacağım. Böyle belini tamamen söküyorum. Söktükten sonra da ikiye ayırıyorum. İki tane sap elde etmiş oluyorum. Bu şekilde katlayıp dikeceğim. Çantanın astarı için çantayla kestiğim ölçülerin aynısından astar kumaşı kesiyorum. 10 x 27'lik parçanın astarını tek parça kesiyorum. Onun da ölçüsünü yazdım. Cebi kesiyorum. Bunu içine koyacağım. İçinde cep olacak. Dışına koymayacağım. Çünkü dışında zaten bir deseni var. Bunu böyle içine dikeceğim. Çantanın tok durması için ben doktela kullanıyorum. Doktelayı bu şekilde çantadan daha az olacak şekilde kesiyorum. 2 santim yanlardan daha az olacak şekilde. Bunu ütüyle yapıştıracağım. Çantamın astarlarını ütülüyorum ve doktelayı kumaşıma yapıştırıyorum. Sıra dikiş kısmına geldi. İlk önce fermuarı dikeceğim. Kumaş ile fermuar yüzü yüzüne bakacak şekilde koyuyorum. Altına da astar kumaşını koyuyorum. Çantanın kumaşıyla astarı aynı anda dikilmiş olacak. Fermuar ayağını takarak dikkatli bir şekilde dikiyorum.
Böyle diğer parçayı da diktikten sonra üstünden de bir dikiş geçiyorum. Sonrasında 10 çarpı 27'lik parçalarımı bu kısmından birbirine ekliyorum. Sonra 10 çarpı 27'lik parçamın astarını bu şekilde dikeceğim. Bu kısmın astarını tek parça kesebilirsiniz. Yani toplamda 52 santim olacak bunun astarı. Çünkü iki parçayı normalde birbirine eklemiştik. Diktikten sonra da üstüne bunu dikeceğim. Bu kısımları dikerken fermuar kısımlarını dikmedim. Yani o kısmın üstünden geçmedim. Çünkü makinem fermuarı dikmek için uygun değil ve iğnem kırılırdı. Fermuar kısmını dikmedim. Bunu dikerken de iki dikiş yapacağım ve yine fermuar kısmını dikmeyeceğim. Bu şekilde oluyor. Bu çantamın yanları. Bu kısmı temiz olsun diye gösterdiğim yerlerden dikiyoruz. Diktikten sonra fermuarın orta noktasını buluyorum ve buraya işaret koyuyorum. Çantamın ön ve arkasının astarını dikeceğim. Gösterdiğim yerlerden tersi tersine bakacak şekilde dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde görünüyor. Ve arka parçaya cebimi de diktim. İstediğiniz noktaya dikebilirsiniz. Şimdi çantamın saplarını diktim ve bunu çantamın arka parçasına gösterdiğim şekilde mandallıyorum. Çantayı tutmak için sap yapmak istedim. Bunun için bir parça kestim ve diktim, çevirdim. Onu da orta kısmına ekledim. Şimdi sap kısımlarını dikiyorum. Şimdi çantanın yanıyla ön ve arka parçayı birleştirme zamanı. Fermuarın orta noktası ve çantanın orta noktasını bularak mandallıyorum. Yüzü yüzüne bakacak şekilde yaparsanız daha iyi olur. Zaten ölçüleri tam olduğu için birebir uyuyor. Ben kötü kısımlarına bu şekilde şerit yaptım, iç kısımlarına. Diktikten sonra yine temiz görünsün diye şerit yapacağım. Dikişleri kapatmak için. Arka parçayı diktim. Şimdi ön parçayı dikiyorum.
Siz overlock makineniz varsa overlock yapabilirsiniz. Ben kötü kısımlarını gizlemek için böyle şerit kullandım ve bittikten sonra bu şekilde oldu. Nasıl buldunuz? Umarım anlaşılır olmuştur. Dilim döndüğünce, elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bana destek olursanız çok sevinirim. Bir kot pantolondan yapılabilecek en güzel çanta. Zaten giymiyorsanız ve eskimişse bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Benim çok içime sindi. Daha önce de yapmıştım. Bunu da sizin için yaptım. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.